Bir karanlık veda bıraktın bana. Şimdi öyle kaldım. Gelmek istesem de bütün sokaklarım ıssız, sahipsiz ve kimsesiz. Arayamıyorum da seni. Alıyor bütün karanlık ışıklarımı benden. Kırıp döküyorlar bir cam gibi. Dokunan kesiliyor. Dokunan yokluğa düşüyor. Sen bana bir karanlık veda bıraktın. Sanki annesinden kalmış bir mahrum çocuk gibi. Arkandan binlerce yaş döktüm. O kadar yaş dökmüşüm ki yerler ıslandı, sel oldu. Bütün evler su altında kaldı. Bütün insanlar can verdi. Sen bana bir karanlık veda bıraktın. Şimdi gelmeyeceksin belki de. Belki de öyle gideceksin. Benden bütün umutlarımı alarak ve bütün hayallerimi alarak. Sen bana bir karanlık veda bıraktın işte. Bir karanlık veda bıraktın. Bir karanlık veda bıraktın.